Kütahya'da bir şampiyon yeniden doğuyor. Kahramanmaraş merkezli meydana gelen ve on ili etkileyen deprem sonrası Kütahya Belediyesi sosyal tesislerinde yirmi bir yaşındaki kızı ile ağırlanan Fitness iki bin on sekiz Balkan Şampiyonu, iki bin yirmi bir Türkiye Fitness Federasyonu Vücut Geliştirme ve Fitness Türkiye Şampiyonu Müjgan Paçacı hayata spor sayesinde tutunduğunu söyledi. Kahramanmaraş'ta fitness spor salonu bulunan birçok sporcu yetiştiren, otuz dört yıldan bu yana sporun içerisinde olduğunu belirten, aynı zamanda antrenör ve hakem olan Müjgan Paçacı, Kütahya elimden tuttu dedi. Müjgan Paçacı depremde ve sonrasında yaşadıklarını şu şekilde aktardı.
Mucize olsun, çıkın oradan. Çıkın oradan. Annem babam ne olur çıkın oradan. Ses verin.
Hiç pes etme. Ne oldum deme sakın. Büyük lokma ye ama büyük laf etme sakın. Hiç pes etme.
Hadi hocam. Bir daha.
Balkan şampiyonuyum. iki bin yirmi birde ise Türkiye Fitness Federasyonu Vücut Gelişimi Fitness Türkiye şampiyonu. Şimdi çık.
Bravo. Bas hocam.
Ben Kahramanmaraş'tan Müjgan Paçacı. Orada altı Şubat gecesi itibariyle hayatlarımız karardı. Aslında sadece bir gece değil, saniyelik bir olaydı. Bir sa-, birkaç saniye içerisinde bizim tüm hayatımız değişti ve karardı. Biz aslında altı Şubat'ta depremi yaşamadık. Orada biz kıyameti yaşadık. Bu yüzden de şu an bir ayı geçti ama bizim için hala günlerden tarih altı Şubat. Ben orada spor salonu işletiyordum. En çok üyeye sahip salon Kahramanmaraş'ta bendim. Şu an iflas ettim çünkü bütün müşterilerim öldü. Orada birçok arkadaşlarımız, sadece bizler sevdiklerimizi kaybetmedik. Birinci dereceden sekiz kişiyi kaybettim ben. Anne, baba, kardeş, yenge, yeğen toplamında sekiz kişi. Ve akrabalardan şu an kaç kişiyi kaybettiğimizi de bilmiyoruz. Ama e, bunun yanı sıra sadece kaybettiğimiz canlar olmadı bizim. Malımızı kaybettik, iş yerlerimizi kaybettik ve hala orada bizler de bakın yaşam kaygısı, yaşam mücadelesi verdik. Bakalım biz yaşayabilecek miyiz, biz hayatta kalabilecek miyiz diye. Ve ekmeğimizi kaybettik. Şu an yurdumuzdan, yuvamızdan olduk. Hepimiz aslında birer göçebeye döndük.
Depremin e, bu şekilde bizde bıraktığı hasarlar ben inanmıyorum yıllarca kapanmayacak. Bizler evet orada çok ağır şeyler yaşadık. E, bana çevremden en çok gelen tepkilerde nasıl bu kadar güçlü oldun, nasıl bu kadar ayak, ayakta kalabildin şeklinde oldu hep. Bakın aslında ben de güçlü değildim. Özellikle depremin o ilk haftası, biz o ilk haftayı hep enkazlarda geçirdik. Annem, babam, kardeşlerim bütün enkazlarda nöbet tuttuk biz. En azından dedik onların cesetlerini alabilelim. Tek parçında, parça halinde alabilelim. Yani biz zaten orada yaşamalarından umudu kesmiştik. Ama en azından bir mezarları olsun diye ve o soğukta ayağımızda kat kat çoraplar olduğu halde, montlarımız olduğu halde titriyorduk. Hem kar vardı hem yağmur vardı. Biz bir yandan da bizler de yaşam mücadelesi verdik orada.
Yakınlarınızdan kimler vardı yani? Anne baba vardı herhalde enkaz altında.
Evet, annem, babam, kardeşim ve komple ailesi. E, toplamında birinci dereceden sekiz kişiyi kaybettik biz. Ve şu an akrabalardan kaç kişiyi kaybettik daha onu bile bilemiyoruz. Çünkü hala enkaz altından çıkarılamayan cesetlerimiz var. Orada benim e, biz ilk bir haftada bakın orada enkazlarda nöbet tutarken aslında biz gerçekten akli dengemizi de kaybettik. Aç ve susuzduk orada. Soğuk hava, yani olumsuz hava koşulları ve orada biz artık her geçen dakikada umutlarımız azalmıştı. Hani önce bir umutlanıyorsun orada, acaba bizimkiler de kurtulacak mı diye. Ama her geçen dakikada umutlarımız daha da azalmıştı. Ben orada ilk annem ve babamın, ailemin öldüğünü kabul ettiğim anda
Yani daha çok o hayata tutunma.
aslında ben de bakın ilk etapta o kadar güçlü değildim. Çünkü bu kadar yükü taşıyabilmek, kaldırabilmek kolay değildi. O enkazda geçirdiğim ilk, ilk hafta içerisinde aslında iki kez ben de ölmenin yollarını aradım. Mesela evim hasarlıydı, o evime yine de o şekilde girdim. Bir de kahve yaptım içtim. Saatlerce bekledim ki o artçı sarsıntılarda ben de enkazın altında kalayım. Böylece annemle babamın yanına ben de hemen gidebileyim diye. Çünkü onların öldüğünü kabullenmek gerçekten baktım akli dengemi de kaybediyorum. Ve e, bu kez ben daha kötüye gittim. Daha sonrasında kendi kendime farklı yollar buldum. Polyanacılık oynamayı tercih ettim. Yani benim annem babam ölmedi. Sadece onları şu an ben görmüyorum ama onlar beni görebiliyorlar. Kızımla birlikte biz bu oyuna başladık. Onların öldüğünü kabullenmedik. Onlar sadece bir boyut değiştirdi. Yani bu dünyadaki cehennemden aslında ebedi cennete doğru sadece yer değiştirdiler. Biz bu düşünceyle geri, bu şekilde düşünerek ayağa kalkabildik, hayata tutunabildik. Bu konuda da özellikle benim sporcu kimliğim. Yani iyi ki sporcuymuşum dedirten noktaya geldim ben aslında. Hani normal bir insan gözlerinden bir gözyaşı akar ağlar ya. Ama ben spor yaparken o terleme yoluyla tüm vücudum ağlıyordu. Bu yüzden ben spor yaparken deşarj oldum. Spor yaparken hayata tutundum. Spor yaparken yasımı tuttum, ağladım, deşarj oldum, rahatladım. Bu konuda da özellikle gerçekten Şu an Kütahya'dayım. Neden Kütahya diye şeklinde de çok fazla sorular geldi. Kütahya gerçekten şu an bir şampiyonun elinden tuttu. Çünkü ben enkazdayken o şampiyon nakavt olmuştu. Evet, nakavt olmuştu. O şampiyonu aslında yeniden ayağa kaldıran, evet, sporcu kimliğim sayesinde Kütahya oldu. Kütahya elimden tuttu. Her konuda destek. Burada bu şekilde Kütahya'dan desteği gördüm. İnşallah daha farklı çalışmalarımız da olacak Kütahya ile birlikte. Ben Kütahya'nın insanını çok sevdim. Çok cana yakınlar. Benim yeniden hayata tutunmamda onlar bana çok yardımcı oldu. Ve birkaç gün önce yaşadığım bir olayı da anlatmak istedim. Hani ben oyun oynuyordum dedim ya, annem babam ölmedi şeklinde. Arkadaşlar beni S G K'ya götürdüler. Babam emekliydi çünkü benim. Babamın emekli maaşını bana bağlamak için. Orada evrakları falan hepsini hazırlamışlardı. Sadece ben imza atacaktım. Tam orada bizim arkadaşlardan, S S K'dakilerden bir tanesi dedi ki, hani ölüm nedeniyle babanızın emekli maaşı şu an size bağlanacak. Ben o an gözümden akan yaşları tutamadım. Ne yaptınız siz dedim. Tüm oyunu bozdunuz şu an dedim. Böyle bir şaşırdılar hani ne diyorum diye. Evet dedim, ben bir oyun oynuyordum. Benim annem babam ölmedi diyordum dedim. Ama siz şu an resmi evraklarla bana babamın öldüğünü ispatladınız. Tüm oyunu bozdunuz dedim. Ve ben orada saatlerce kendime gelemedim. Bir ağlama krizi yaşadım. Yani ben her ne kadar annem babam ölmedi desem de şu an maalesef ki hiçbir şey değilse bile evraklarda, resmi evraklarda karşımıza çıkıyor. Bu her seferinde yaramızı yeniden kanatıyor. En acısı da memleketimizden, yurdumuzdan olduk. Kahramanmaraş'ım, orası benim memleketim. Orada isim yaptım ben. Ben Kahramanmaraş'ın Müjgan hocasıyım. Maraş'ıma döndüm, birkaç hafta önce gittim. Her, her yer enkaz altındaydı. Artık Maraş diye bir şey kalmamış. Feryat ederek o sokaklarda gezdim. Mecbur şu an il il geziyorum. Çünkü hayata tutunmak için ben de insanlara spor yoluyla hizmet vermeye devam ediyorum. Böylece ayakta kalmaya çalışıyorum. Ama er geç geri mutlaka dönüşümüz, yolumuz Maraş olacak bizim. İnsan kendi memleketinden kopamaz. Hani belli bir noktadan sonra artık hesap yapıyorsun. Para mı, itibar mı dersiniz ya. Para değilmiş. Biz burada onu gördük. O enkazda biz ne mal mülk, ne paralar, ne altınlar, bunları kaybettik. O yüzden artık para pul da hiç önemli değil. Ben artık itibar diyorum. O yüzden her seferinde yine de ben Kahramanmaraş'ımı tercih edeceğim. Ne olursa olsun oraya döneceğim günü iple çekiyorum. Ben orada edelerimi bırakamam. O yollarda feryat ederken de hep ne dedim biliyor musunuz? Maraş'ım be, ben o kadar teklife rağmen seni bırakmadım, hiçbir yere gitmedim. Ne olur sen de beni bırakma diye feryat ederek çıktık. Şimdi biz bir an önce normalleşmeye dönmeye çalışıyoruz.
Orada insanlarımız şu an gerçekten çok kötü durumda. Yani Maraş'a gitmeyi bile artık gözümüz kesmiyor. Aslında şu an il il gezmemin sebebi nedir biliyor musunuz? Bu bir kaçıştır. Kaçış. Oradaki yaşadıklarımdan kaçıyorum. Maraş'a geldiğim an çünkü anne baba, oradaki enkaz kardeş, akrabalar ve her mahallede, her semtte benim bir öğrencim var orada. Her mahalleden geçerken o öğrencilerim gözümün önüne geliyor. Şu an o burada mı, hayatta mı? Ve biz biliyor musunuz şu an birbirimizi aramaya korkuyoruz, telefon açmaya korkuyoruz. Ya telefona cevap vermezse diye. Bu şekilde korkularımız var ama hayata tutunmamız gerekiyor. Annem için, babam için daha güçlü bir şekilde olmam gerekiyor. Çünkü ben inanıyorum ki onlar beni görüyor. En azından bir mezarlarını yapalım diye düşünürken biz orada çok ilginç şeyler de yaşadık. Orada birden bir haber geldi. Babanızın cesedi çıktı diye, bulundu diye. Ve biz kardeşimle birlikte sevindik, mutlu olduk. Babamın cesedinin bulunduğuna sevindik, mutlu olduk, düşünebiliyor musunuz? Biz orada nelere mutlu olduk, nelerle sevindik. Babamın o cesedinin üzerine ben kapandım, ağladım. Babam beni affet dedim. Yani kızım cesedimi görünce mutlu oldu diye düşünme. Yoksa biz senin mezarın bile olmayacaktı dedik. Artık biz bizim için çok normalleşmişti. Psikolojiyi bir ömür nasıl atlatacağımızı biz de bilmiyoruz. O ilk hafta o kayıpların acısıyla gerçekten akli dengemizi hepimiz kaybettik. Çünkü olumsuz hava koşulları, soğuk, kar, orada yağmur, bunlarla birlikte ve titriyorsun, bu şekilde titriyoruz. O enkazlar artık böyle dağ yığınları, tepe gibiydi. O enkazların üzerinde yürümek bile kolay değildi. Bir yandan tırmanarak yürümeye çalışıyorduk. O ilk hafta gerçekten ben de aslında kaybettim kendimi. İki kez ölmek istedim, ailemin yanına gitmek istedim. Evim orada hasarlıyken evime girdim. Bir artçı deprem olsun benim evde yıkılsın altında kalayım diye. Ben de enkazın altında kalmak istedim. İki kez bunu yaptım. Sonra baktım bu şekilde olmayacak çünkü benim bir kızım var, kardeşlerim var, geride kalan kardeşlerim var. Yani sorumluluklarım var aslında. Bu yüzden de biz kızımla bir oyun oynama kararı aldık. Polyanacılık oynadık biz. Benim annem, babam, ailem ölmedi. Sadece onlar bu dünya cehenneminden ebedi cennete doğru yer değiştirdi. Biz onları göremiyoruz ama onlar bizi görebiliyor şeklinde böyle bir oyun oynadık biz kızımla birlikte. Ve bu oyunu oynarken de ben sporcu kimliğimin aslında her yerde faydasını gördüm. Hani bir söz vardır ya, altın çamura da düşse değerini kaybetmezmiş. Evet, ben orada ilk etapta o enkazın ilk haftasında şampiyon knockout olmuştu. Orada knockout olmuştum. Daha sonrasından spor yoluyla hayata tutundum ve sporcu kimliğim sayesinde de ben şu an il il gezdim. Her yer bana gerçekten kucak açtı, kapısını açtı. Orada da özellikle şu an Kütahya'dayım. Burada gerçekten bana sahip çıktılar, elimden tuttular.
Burada ben yeniden sporla birlikte hayata tutundum. Kendime yeni hedefler, kendime yeni yollar planladım. Ama bu süreçte de evet elimizden tutacak birine ihtiyacımız vardı. Bu yüzden de özellikle sağ olsunlar Hasan Akarsu. Ben ona buradan teşekkürümü bildirmek istiyorum. Özellikle o enkazdan elimi tutup da çıkmama yardım eden isim. Şu an iyi ki varsınız. Ben sizler sayesinde hayata yeniden tutunabildim. Yoksa o gücüm kalmamıştı benim artık. Şampiyon nakavt olmuştu. Ama şimdi ise şampiyon daha yeni şampiyonluklar için, daha büyük şampiyonluklar, daha büyük hedefler için hazırlıklara devam, sürpriz olsun diyoruz. iki bin on sekiz Balkan şampiyonu, iki bin yirmi birde ise Türkiye Fitness Federasyonu Vücut Geliştirme ve Fitness Türkiye şampiyonuyum. otuz dört yıllık sporcu, birçok branşta hakem ve antrenör. Aynı, aynı zamanda da patenti alınmış Müjgan Hoca markası olarak resmi olarak markalaştırılmış bir isimdir Müjgan Hoca.